Öncelikle herkese merhaba. Şu anda arkadaşlar benim canım çok sıkıldı. Sizlere bir hesap çekilişi yapmak istiyorum. Öncelikle bu hesap çekilişleri için kanal, bu kanallara abone olmanız şart. Evet. Öncelikle ikinci, ikincisi, ilk kanalımız bu arkadaşlar. Gelip abone olup bildirim tüm şeklinde açıyorsunuz arkadaşlar. Ve en son videosuna gelip beğeniyorsunuz ve güzel yorumlar bekliyorsunuz, yazıyorsunuz. Yazamayacaksınız ve sadece abone olun ve bildirim tümünü açın, video en son videonuzu olup beğenin arkadaşlar. İkinci kanalımız bu arkadaşlar. Abone olup like atıyorsunuz. Ee, abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu yirmi abone yaptığımızda size çok güzel bir şey vereceğim arkadaşlar, hesap. Ee, bu hesabı da aynı şekilde yirmi yapıp çok güzel bir şey yapacağım. Ee, tamam arkadaşlar. Diğer kanalımız, bunu da on abone yapalım. Yani yirmi, on beş abone. Kanal bölümüne geliyorum. Açıklama kısmında bütün kanalları bulabilirsiniz. Hemen iş aşağı iniyorum. Ben bu kanalı da bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Ee, diğer kanalımızda bu arkadaşlar, açıklama kısmında buluyorsunuz. Bildirimler tümünü açıyorsunuz, abone olup ve en son videosuna gelip beğeniyorsunuz arkadaşlar. Evet. İstersen diğer kanalımıza geçelim demeyeceğim. Bunu da arkadaşlar on, on beş abone yapıyorsunuz ve hesabınızı elinizden alıyorsunuz arkadaşlar. Çekiliş başlatıyorum. Ee, arkadaşlar evet. Şimdi isterseniz o, o hesabımızı hemen gösterelim arkadaşlar. O hesabımız adı neydi? Ee, o hesabımızın adı arkadaşlar. Hemen ekranı çıkartıp geliyorum, unuttum. Hemen geliyorum. Diğer, diğer hesabımız bu arkadaşlar. Bu hesap arkadaşlar. Yani bu çekilişi kazanacaksınız bu hesabı arkadaşlar. Bu bir güzel bir hesaptır. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Evet, kanalımıza abone tekrar diyorum. Çekilişi kazanmak için kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Hepsi açıklama kısmında bulursunuz. Görüşürüz.